Sayın Başkanım, iftar yemeğinde buluştunuz. Diğer sporcularla neler söylemek istersiniz?
Bu bizim e, kırk ikinci yıl dönümümüz oluyor. Aşağı yukarı on beşinci de iftar yemeğimiz oluyor. kırk iki yıl önce bu arkadaşlarla beraber bu kulübü kurduk ve e, yıllarca hep beraber top oynadık. Tabii bugün böyle bir günde hepsinin burada olması bizi çok mutlu etti. Gerçekten çok güzel bir şey. Aramızda mesela Arnavutluk'tan gelen, e, Tekirdağ'dan gelen, İzmir'den gelen, uzaktan gelen arkadaşlarımız var. Onlar bile bugün burada aramızda oldular. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun başkanım, teşekkür ediyorum. Arnavutluk'tan geldiniz.
Evet.
Ee, neler söylemek istersiniz?
Vallahi ben bu gecenin önemine şöyle değinmek istiyorum. Gerçekten bizim kulübümüz çok eski, çok vefalı, çok değerli bir kulüp. Gerçekten arkadaşımızın demin belirttiği gibi yani senelerden beri süre gelmiş arkadaşlar arasında bir kaynaşma, bir ailece kaynaşma, her türlü ortamda nefis sohbetleriyle, Ramazan geceleriyle, böyle işte iftar yemekleriyle bir araya senede bir kere de gelmenin mutluluğu ve zevkini yaşıyoruz.
Ben bugün özellikle geldim ve uçaktan indim. Yani yemin ediyorum bugün sırf tekneye son şeyde anda yetişebildim yani.
Son dakikada yetiştiniz.
Son dakikada yetiştim. Gaye arkadaşlarla beraber olmak. Yani bu gecenin önemi benim için yani anlatıl, anlatılmayacak bir şekilde yani çok büyük bir değer var. Çünkü bu arkadaşlar çok vefalı insanlar. Biz yaklaşık kırk kırk beş senedir yani hepimiz birbirimizi tanıyoruz şu kulüpte, şu camiada. Ben bütün buraya gelen, bütün iştirak eden arkadaşlara ama bu gecenin anısına özellikle Sayın Başkan İsmet Yılmaz'a gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bize böyle bir ortamı, böyle bir imkanı sunduğu için. Herkese teşekkür ediyorum yani. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kestik.
Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Kestik, kestik. Mikrofon açık değil. Ee, siz İzmir'den geldiniz bu güzel iftara. Neler söylemek istersiniz?
kırk yıldır göremedim arkadaşlarım. Ben yirmi beş yıldır İzmir'de yaşıyorum. Kültür Birliği'nin kuruluş aşamasında hep beraber vardık başkanımızın önderliğinde. Tabii kırk yıl sonra hiç göremediğim arkadaşlarımı burada görmek beni çok mutlu etti. Arkadaşlarım dediği gibi bunun devam etmesi gerekir. Ben e, hep her zaman söylediğim bir şey var. Kültür Birliği'nden biz çok şey aldık. Yani ben öğretmenim, emekli öğretmenim, sonra da teknik direktörüm. Yani şu an İzmirspor'da da görev yapıyorum ama bunun temeli Kültür Birliği'nde atılmıştır. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Şu an yaşım altmış, hala çalışan İzmirspor Genel Koordinatörlüğünü yapıyorum. Burada Kültür Birliği terbiyesinden aldığım çok şey var. Bunun hakkını teslim etmem lazım. Yıllardır görmedim arkadaşlar, gördüm, çok mutlu oldum. İnşallah devam eder. Bence devam etmeli. Katlamalı olarak bunun devam etmesini diliyorum. Ee, bütün arkadaşlarıma sağlıklı, mutlu, güzel.
Meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi, eski dostlar, eski dostlar. Hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi, eski dostlar, eski dostlar. Lay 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 lay.